Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım her şey yolundadır, çok iyi ve sağlıklısınızdır. Onun planı ne yönde, sizinle ilgili neye karar verdi ona bakalım. Aklınızdaki kişileri sizler de niyet edebilirsiniz. Onun planı sizinle ilgili ne yönde? İlişkinizle ilgili ne yönde? İlişkinin seyrine bakalım. İlişkide ne yaşanıyor? Neler yaşanabilir? Uyarılarımızı alalım. Şimdi aklınızdaki kişi şu an enerjisiyle baktığımızda ilişki içinde ciddi anlamda bir sıkıntıdan geçtiğini gösterdi. İlişki şu an durağan enerjide, ilerleme noktasında maalesef ilerleyemediğiniz bir döngü dilimindesiniz. Şu an hareketsizlik fazlasıyla yaşanıyor. Karar verme ile ilgili her iki tarafın da birazcık zamana ihtiyacı olduğunu ama burada bırakmak yerine daha çok böyle mücadele etmeye odaklı bir enerji diliminde olduğunuzu gösterdi. Karşımızdaki kişinin size karşı yoğun bir şekilde sıkıntı yarattığını, burada kendinizi bir türlü netleştiremediğiniz konularla birlikte bekleme süresine geçmiş olarak gözüküyorsunuz. İkilemler, dengesizlikler çok fazla ve burada gördüğüm kadarıyla da çok fazlasıyla laf, söz, dedikodu konuları da mevcut olarak gözüküyor. Şu anki enerjinizde kendinizi çok yara almış olarak hissediyorsunuz. Önünüzü göremediğiniz, öngöremediğiniz durumlar çok fazlasıyla hayat döngünüzde mevcut. Aslında çok yoğun bir şekilde sevgi enerjisinde olduğunuzu ama bir türlü sevgi enerjisine geçemediğinizi, daha çok burada karşımızdaki kişi yüzünden ya da karşımızdaki kişiler yüzünden ilişkinin sürekli bekleme süresine kaldığını ve artık burada yorulmuş bir enerjide, beni dinleyen karakterin yorulmuş bir enerjide olduğunu ve burada daha çok yorulsa da bırakmayla ilgili bırakmamak hani kararında olduğunu ama Bırakması gerektiği konularda da direnerek kendisine zarar verdiğini düşünen bir döngü dilimi söz konusu. Çok fazla sevgisi var, yoğun bir şekilde sevgisi var. Ama burada benim gördüğüm kadarıyla diyorsun ki evet ben seviyorum, değer veriyorum, özlüyorum ama karşımızdaki kişi beni özlemiyor, beni sevmiyor, beni önemsemiyor dediğin bir süreçten geçiyorsun. Haksızlıkların çok fazla olduğu, dedikodunun lafın çok fazla döndüğü, sizi geri planda bırakarak ilerleyen bir döngü diliminde olduğunuzu gösterdi kartlar bize. Hızlı bir şekilde haberleşme söz konusu olacak. Aranızda tamamlanmaya doğru gidecek adımlarla birlikte yeni başlangıçlara hazırlayın kendinizi arkadaşlar. Gördüğüm kadarıyla beni sevmiyor, bana değer vermiyor, beni görmezden geliyor dediğin konularda aslında diyor ki karşımızdaki kişi seni gerçekten çok seviyor. Yoğun bir şekilde seviyor. Seninle hatta bir yolculuk ya da bir yere gitmeyi planlıyor. Ve burada sen onun için çok değerlisin. Hediyeleşme, haberleşme durumu da söz konusu onun tarafında. Senin gönlünü alacak ya bir konuşma ya da bir hediye gibi bir gündem düşünüyor. Bu biraz büyük bir şey, bilgin olsun. Eğer bu haberleşme konuşmaysa istediğin boyutta olacak. Eğer bu hediye ise oldukça büyük bir hediyeyi anlatıyor. Karşımızdaki kişi geçmişte davranmış olduğu toy enerjilerden çıkacak olarak gözüküyor ve burada sizin daha çok böyle mutsuzluğa odaklı olduğunuzu, mutsuzluk enerjisinde olduğunuzu ve bu mutsuzluktan kaynaklı da önünüzü göremediğinizin o da farkında. Diyor ki ben senin içindeki yaşam enerjisini yok ettim. Ben seni çok kırdım, çok incittim. Ben bunların farkındayım. Ben seni çaresiz bıraktım, beklemede bıraktım. Ben bunların hepsini biliyorum. Ama ben şu an için hareket etme noktasında hareket edemiyorum. Çünkü hareket edersem sana istediklerini vermek zorundayım. Bunu vermem için benim yaklaşık burada üçlü bir zaman dilimine ihtiyacım var. Burada sizden zaman istiyor. Aslında kendi hayatını şekle sokacak gibi gözüküyor. Peki o neyi şekle sokacak onu da bakalım. Onun hayat döngüsünde şekle sokacak şey nedir? Daha çok kendi gücünü eline almak istiyor. Maddiyatını güçlendirmek istiyor. Bir yolculuk yaparak size doğru gelecek. Karşımızdaki kişi daha çok bilinçlenerek ve burada maddiyatını yükselterek size doğru gelecek gibi gözüküyor. Kesinlikle duygusu size karşı çok yoğun. Size çok da merak ediyor. Birazcık sinsi bir karakter olabilir. Birazcık gizemli takılan bir enerji olabilir. Ama burada diyor ki çok seven, çok değer veren, kavuşmayı bekleyen bir enerjisi var. İlişkide asla burada bu ilişkideki kişi, yani beni dinleyen taraf hani sevmiyor, bana değer vermiyor dediğin anda diyor ki hayır, karşılıklı bir sevgi var. Hatta senin sevginden daha üstün, daha somut, daha net adımlarla sevebilen bir karakter var karşında. Belki sen seversin ama aniden vazgeçebilir Hani vazgeçebilecek bir potansiyeldesin. Belki seversin ama elini gerektiği yerde majör olaylarda elini taşın altına koymazsın. Karşımızdaki kişi aslında sevdiği zaman sahip çıkabilen bir karakter. Şu an için duruyor. Şu an için durma enerjisinde. Çünkü ilişki hareket noktasında değil, bekleme süresinde ama bu değişecek, merak etmeyin. Üçlü vadelerde değişkenlik gösterecek. Karşılıklı bir sevgi var burada. Karşılıklı bir şekilde uzlaşmayı veriyor ve benim gördüğüm kadarıyla karşımızdaki kişi size bir adımla gelecek ve bu adım daha çok karşımızdaki kişinin size olan sevgisini, merakını dile getirmesiyle burada sizi de bir mutlu edecek gibi gözüküyor. Kartların bir de size tavsiyesini alalım. Kartlar sizlere neyi tavsiye ediyor, neyi öngörüyor, siz ne yapmalısınız? Kederli bir süreçtesin. Bu kederli süreci bir geride bırakman gerekiyor. Karşımızdaki kişiye karşı yoğun bir şekilde baskın karakterdesin. Çok fazlasıyla düşünüyorsun. Çok fazlasıyla zihin çalıştırdığın gözükmekte. Hani bu konularla vedalaşman gerektiğini ve artık daha çok kendi bilincinde olmanı kartlar burada tavsiye ediyor. Bir yolculuk ya da bir toplum içinde bulunabilirsin. Hayattan biraz keyif almaya çalışmalısın. Akışta kalmalısın ve burada acı çekmek yerine daha çok burada ilişkideki mutlu anlara odaklanmalısın ve burada ilişki için lütfen bir şey yapma. Beni dinleyen taraf, artık sen bu ilişki için bir şey yapmaman gerekiyor. Daha çok burada ilişkide karşımızdaki kişinin adım atmasını beklemen gerektiği yönünde bir süreç içindesin. Onun bırakması gereken bir konu var. Onun bırakması gereken bir karakter var. Onu da bırakacak gibi gözüküyor ve bu bıraktıktan sonra da size doğru bir yolculuk yapacak. Eğer araya uzaklık, mesafe girdiyse kişi zaten size doğru gelecek. Beşli vadeler, onlu vadeler çok yüksek. Dörtlü vadeler de çok yüksek. Dörtlü vade, beşli vade, onlu vadelerde tamamlanma olacak zaten hayat döngünde. Hakkın olan sevgiyi alacaksın. Hakkın olan durumda hakkını alacaksın. Fakat karşımızdaki kişi biraz seni yoracak. Geldikten sonra da yoracak. Bunun bilincinde olarak ilerlemen gerekiyor. Sadece akışta kalarak ilerlemen lazım. Şu an için senin yapabilecek bir durumun, herhangi böyle bir şeyleri düzeltebilecek durumun söz konusu değil. Peki bu ilişki evlilikle sonuçlanır mı? Ona da bakalım.
Şimdi karşımızdaki kişinin birazcık kendini toparlaması lazım. Biraz daha size karşı olgun davranışlar sergilemesi lazım. Belki yaşça küçük olabilir ya da tam manasıyla olgunlaşmamış bir karakteri anlatabilir bize burada. Toy enerji olabilir. Evlilik olur mu? Evet, bunun önü açık, kesinlikle olur. İstiyorsanız evlilik olma ihtimali çok yüksek fakat burada <laughs> ince bir çizgimiz var. Fakat İlişkinin sorumluluğu sende olur. Bu evliliğin sorumluluğu sende olur. Kişinin sorumluluğu sende olur. Yük sende olur. Bu ilişki içinde karakter gene toy enerjide, gene böyle uçuk kaçık davranışlar sergileyebilir. Bunları kabul edersen evet, bu ilişki evlilikte sonuçlanır. Sevgisi var mı? Kesinlikle var. Ama gerektiği yerde gerektiği kadar e, elini taşın altına koyabilecek bir karakterle beraber değilsin. Evlilik olur mu? Evet, burada sorumuzun cevabı kesinlikle evet. Ama sorumlulukları almaya senin niyetlenmen lazım. Sen burada ben bu ilişkinin sorumluluklarını alabilirim. Ben bu kişiyi bu şekilde hani kabul ediyorum dediğin anda, kötüsüyle iyisiyle, acısıyla tatlısıyla kabul ediyorum dediğin anda bu ilişki evlilikte sonuçlanır gibi gözüküyor. Arkadaşlar, her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hiçbir şey için kendinizi üzmeyin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.